Merhabalar, 15. günle karşınızdayım. Bu hafta 3. haftamıza giriyoruz. Birlikte ilk iki haftayı geride bıraktık ve 3. haftamıza doğru yol alıyoruz. Bu 3. haftamızın ilk videosu ve videomuzun konusu düşüncenin gücü. Yani burada aslında gizli sır düşünce. Bugünkü videoda bunu anlatıyor olacağım size. Gizli sırrın düşünce olduğunu anlatıyor olacağım ve deneyimimizin nasıl şekillendiğini, gün içerisinde nasıl şekillendiğini size anlatıyor olacağım. Kendi hayatımdan da kısa kısa örnekler vermeye çalışacağım anlayışınızın daha da derinleşmesi için. Bizde her zaman benim hocalarımın bana söylediği ve öğrendiğim, 3 prensip mentörlerimden ve koçlarımdan öğrendiğim en temel şeylerden bir tanesi kendi köklenmemizi paylaşmamız gerektiği. Yani bir başkasından duyduğumuz bir şeyi ya da Sydney Banks'in kendisinden duyduğumuz bir şeyi değil de özellikle kendi içten gördüğümüz içgörüleri paylaşmamız ve kendi anlayışımızın derinliği kadarını paylaşmamız gerektiği bize her zaman öğretilir. Bu çok önemli çünkü ben ancak kendi köklenmemi, kendi duruşumu, kendi durduğum kadar derinliği, kendi anladığım kadarını sizinle paylaştığımda sizde bir etkiye sebep olabiliyorum. Bazen olabiliyorum, bazı insanlarda, bazı insanlarda olamayabiliyorum bir anda. Ben kendi derinliğimi sizinle paylaşıyorum ama siz bunun ne kadarını duyuyorsunuz, ne kadarını duymuyorsunuz, ne kadarını görüyorsunuz, ne kadarını görmüyorsunuz, ne kadarını hissediyorsunuz, ne kadarını hissetmiyorsunuz ya da ne görüyorsunuz ya da neyi görmüyorsunuz, onlar konusunda hiçbir bilgi sahibi olamıyorum. Çünkü bunu ancak size sorarak öğrenebilirim. Çünkü herkese anlatsam bile ben kendi köklenmemi, kendi derinliğimi, kendi anladığım kadarını, 3 prensibin ve psikolojimin derinliğinin bu herkeste farklı bir etkiye sebep oluyor. Çünkü herkes farklı bir şekilde, farklı bir derinlikte görüyor. Bunu bilmeniz de çok önemli. Çünkü bu deneyimi yaşarken, yani sadece bu programda değil, hayat deneyimini yaşarken, psikolojimizin içinde bu deneyimi yaşarken hepimiz belirli seviyelerde görüyor olacağız belirli şeyleri. Kimi insan hayatını bir anda, bir saniyede, birkaç saniyede çok fazla derinleştirebilirken, kimi insanın bir içgörüyü <laughs> anlaması ve algılaması 20 sene, 30 sene, 3 sene, 5 sene sürebiliyor. Bunu biz bilmiyoruz. İçgörülerimizin kontrolü bizde değil ya da neyi ne kadar gördüğümüzün kontrolü bizde değil. Bunu bilmeniz de çok önemli. O yüzden ben kendi derinliğimi ve kendi anlayışımı paylaşabiliyorum sizinle. Bunu sizler de kendi çevrenizdekilerle yapabilirsiniz. Kendi anladığınız kadarını anlatabilirsiniz açık olan insanlara. Sydney Banks her zaman şey der.
Kapalı bir insana hiçbir şekilde bu anlayışı anlatamazsınız. Çünkü <laughs> mümkün değil sizi anlaması ya da duyması. Yani çok ilginç olur onun sizi duyması açıkçası. Bunu ancak açık bir insana anlatabilirsiniz. Çünkü o duymaya açıktır. O yüzden çevrenizde açık olan insanlar varsa ya da bunu merak ediyorsa siz de anlatmaya başlayabilirsiniz. Kendi içgörülerinizi anlatmaya ve paylaşmaya başlayabilirsiniz. Bu arada içgörülerimiz ya da gün içinde milyonlarca, binlerce düşünce düşünüyoruz ve anlayışımız kendiliğinden derinleşiyor. Yani içgörülerimiz kendiliğinden aslında içten görüyoruz. Ben size anlattıkça, size bir yönü gösterdikçe, siz o tarafa baktıkça benimle birlikte aslında içgörüler görüyor oluyorsunuz. Aslında bir sürü düşünce, milyonlarca düşünce düşünüyor oluyorsunuz. Bunların hepsinin farkında olmayabilirsiniz. Bu çok normal bir şey süreçte. Yani bunların bazılarının farkında olacaksınız, bazılarının farkında olmayacaksınız. O yüzden bugün düşüncenin gücünü anlatırken bunu bilmeniz çok önemli. Çünkü gün içinde milyonlarca düşünce düşünüyoruz. Binlerce, on binlerce düşünce düşünüyoruz. Kaç tane <laughs> düşünce düşündüğümüzü kendimiz bile sayamayız. Dolayısıyla bunların hepsinin farkında olmak ya da düşüncemizin içeriğinin ne olduğunu bilmek çok önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Bazı düşüncelerinizi yakalayabileceksiniz, bazı düşüncelerinizi hiç yakalamayacaksınız. Dolayısıyla hani düşüncenin peşine düşmek değil buradaki amacımız. Düşüncelerin aktığı, düşüncelerin yağdığı bir taraf gibi düşünün sol tarafımı. Ve sağ tarafımda benim size gösterdiğim yön olarak düşünün mesela. Bu yöne doğru birlikte bakıyoruz gibi hayal edelim. Bu yön, benim size gösterdiğim yön, her zaman iyi olduğumuz taraf. Aslında her zaman iyiyiz, her zaman sağlıklı zihne sahibiz. Hep iyiyiz. Hiçbir problem yok, hiçbir sıkıntı yok. Hayatımızda problem gibi gördüğümüz hiçbir şey aslında bir problem değil. Hiçbir sıkıntı yok. Bu tarafta sıkıntı olduğuna dair ya da karman çorman bir sürü binlerce, on binlerce düşünce. Bunların ne olduğunu bilmiyoruz. Bilmemiz de gerekmiyor. İçerikleri de çok önemli değil. Sadece düşünce, bazı konularla ilgili düşünceler. Konu da çok önemli değil. Hatta hiç önemli değil. Dolayısıyla burada sır aslında hiç kimsenin bilmediği, herkesin peşinde olduğu, kimsenin anlamadığı şey, prensip, sır, bunu diyor Sydney Banks, sır diyor, düşünce. Yani buradaki kilit kelime düşünce. Düşünceyi çözerseniz, düşüncenin çalışma prensibini anlarsanız daha da derinden, daha da derinden, daha da derinden aslında zihnimiz düşüncelerin ne kadar yağsalar da gün içerisinde, ne kadar içerikleri önemsiz de olsa, ne kadar içeriklerini önemliymiş gibi de zannetse aslında hepsinin nötr olduğunu, hiçbirinin gerçek olmadığını ve onun içinde yaşadığımızı fark etmeye başlıyor ve otomatik olarak zihnimiz onlara odağını vermemeye başlıyor. Bu tarafa bakmamaya başlıyor. Çünkü bunun önemsiz olduğunu, bunun sadece bir sır olduğunu, işte bunun aslında kilit kelime olduğunu, kilitin düşünce olduğunu çözmeye başladığında zihnimiz Bunlara önem vermiyor, buna bakmıyor, bu tarafa bakmıyor, bu tarafla ilgilenmiyor. Aa, sadece bir düşünce. Aa, sadece çok fazla düşünüyorum. Aa, sadece X konusu hakkında çok fazla düşünüyorum. Bu bir problem değil. Zaten düşüncenin içinde yaşıyorum. Zaten hepsi nötr. Hiçbir tanesi benimle bağlantılı olarak benim hayatıma gelip gitmiyor. Hiçbir tanesi benimle alakalı değil. Buradaki sır zaten düşünce. Dediğimiz anda ve bunu anlamaya başladığı anda bu tarafla ilgilenmemeye başlıyor zihnimiz. Bunların hiçbirine önem vermemeye başlıyor. Çünkü bunların hiçbirinin önemli olmadığını görüyor. Çünkü hepsinin nötr olduğunu görüyor. Sadece düşüncenin içinde yaşadığı için onu hissettiğini görmeye başlıyor ve dolayısıyla bu tarafa doğru bakmaya başlıyor. Bunların hiçbirine önem vermiyor. Hiçbir tanesine artık ilgi göstermiyor. Gösterse bile hemen anlayıp <laughs> ilgisini diğer tarafa doğru çeviriyor. Yani her zaman iyi olduğu tarafa doğru, kendi özüne doğru. Kendi özümüz hep iyilik, hep sağlık, hep sevgi, hep huzur, hep mutluluk. Yani bu bizim özümüz, bu bizim doğalımız. Bizim özümüz demek, bizim doğalımız demek. Hani mesela salatalıklara, domateslere bir ilaçlar falan sıkıyorlar. Doğal olmuyor artık onlara. Arılar konmuyor, çiçekler, <laughs> böcekler gelmiyor ya. Çünkü doğalları bozulmuş oluyor. Onlarda artık zehir var. Dolayısıyla bu da bir zehirli bir alan gibi düşünebilirsiniz burayı. Yani burayla ilgilenmiyor artık. Kendi doğalının, özünün hep iyi olduğunu, kendi özünün hep sevgi olduğunu ve sevgiye uyumlu olduğunu görmeye başlıyor. Ve dolayısıyla zihnimiz bu tarafla ilgilenmeye başlıyor ve bu tarafı görmeye başlıyor. Bu tarafla haşır neşir olmak istiyor. Çünkü doğalına doğru gitmek istiyor. Ve aslında iyi değilim, kötüyüm, öyleyim, böyleyim, şöyle bir problem var, bu ne olacak, bunların hepsinin yavaş yavaş farkına varıyor ve bunlardan odağını çekip diğer tarafa doğru bakmaya başlıyor. Aslında bugünün özü, size anlatmak istediğim şey, sizin odağınızı vermenizi istediğim şey, bugünün dersi şu. Hep iyisin, hep iyiyiz. Doğan sevgiyle uyumlu, doğan huzurla uyumlu, doğan iyilikle uyumlu, doğan sağlıkla uyumlu. Yani korkulacak hiçbir şey yok. Sıkıntı edecek hiçbir şey yok. Yani hiçbir sıkıntı yok. Hep iyisin, hep iyisin, hep iyisin. Bu senin özün ve doğalın. Sadece araya düşünceler giriyor. Düşünceler giriyor, düşünceler giriyor, düşünceler giriyor. Ve bu da düşüncenin çalışma prensibi. Düşünce bunu yapıyor. Bu çok normal bir şey çünkü düşüncenin içinde yaşıyoruz ama hepsi nötr. Sadece araya arada onlar giriyor ve şekiller oluşturuyorlar kendi kendilerine. Bizden bağımsız olarak bir şekil oluşturuyor. Sonra gidiyor, sonra dağılıyor, bir daha bir şekil oluşturuyor. Bir daha dağılıyor. Bir daha şekil oluşturuyor. Bir daha dağılıyor. <laughs> Biz ne yapıyoruz? İyi olduğumuz alana doğru bakıyoruz.
İyi olduğumuzu bazen unutuyoruz. Bu şekil çok gerçek görünüyor. Canavar diyelim. Canavar, korku dolu bir düşünce ya da anksiyetik bir düşünce. Buna tutunuyoruz. Diyoruz ki zannediyoruz ki o gerçek, gerçek bir sürü tutunuyoruz. Sonra ondan kurtulmaya çalışıyoruz. Kurtuldukça daha çok içine batıyoruz. Daha çok o formun, şeklin içine girmeye başlıyoruz. Sonra bir anda fark ediyoruz. Aa, bu sadece bir düşünceydi. Sadece araya girmiş. Ama ben hep iyiyim. Ben hep iyiyim. Sadece araya düşünceler giriyor. Düşünceler şekiller oluşturuyor. Ondan sonra kayboluyorlar. Benimle alakalı biçimde değil. Benden bağımsız biçimde. Ben sadece onun içinde yaşıyorum. O kadar. Ama ben, benim özüm, ben hep iyiyim. Ben hep formsuz alanım. Formsuz alan benim. Form olmayan alandayım ben. O tarafa doğru baktıkça aslında Sydney Banks'ın de dediği gibi o tarafa doğru baktıkça, düşüncelerin hepsini görmezden geldikçe, materyal dünyayı, fiziksel dünyayı, formun hepsini görmezden gelin diyor. Diğer tarafa doğru bakın, içe doğru bakın, kafanızı diğer tarafa doğru çevirin ve sırrın düşünce olduğunu hatırlayın. İşte bugün sırrın düşünce olduğunu hatırlamaya doğru gitmenizi istiyorum. Kendi hayatımdan vereceğim örnek de şu şekilde. Önceden çok fazla aşırı derecede düşünürdüm ben. Yani çok fazla düşünceler geldiği zamanlarda paniğe kapılırdım ve panik atak tarzında bir şey yaşardım. Yani çok fazla düşünceler gelince, düşünceler çok yoğun, düşünceler çok yoğun, düşüncelerin çok yoğun olduğu zamanlarda çok korkardım ve onlardan kaçmaya çalışırdım. Ah, çok yoğun olmasın düşüncelerim, düşüncelerimi durdurmalıyım, bunun içinden çıkmalıyım deyip daha fazla düşüncenin içine girerdim. Ve bundan korkardım. Sonra yavaş yavaş sırrın düşünce olduğunu fark ettikçe ve anlamaya başladıkça, yavaş yavaş anlayışım derinleştikçe o çok yoğun bir şekilde gelen dalga dalga düşünceleri bile ya da fark ettiğim düşünceleri bile, ha, bu sadece bir düşünce. Bu sadece bir düşünce, sadece araya giriyor ve bir form yapıyor diye fark ettiğim anda ona bakıyorum ve o geçiyor. O kadar. Böyle olmaya başladı süreçte benim için. Belki sizde de bu şekilde olacak, belki daha farklı biçimde olacak, bilmiyorum. Bugün birazcık bunu araştırın. Ve bakalım neler göreceksiniz, yeni bakalım bir şeyler görecek misiniz? Gördüğünüz şeyleri Facebook grubuna yazabilirsiniz ya da kendi defterlerinize yazabilirsiniz, içgörülerinizi isterseniz, <laughs> merak ederseniz. Ama değişim, dönüşüm siz fark etseniz de fark etmeseniz de gerçekleşiyor. Ve içgörünüzün hepsini fark etmeyeceksiniz. Düşüncelerinizin <laughs> hepsini fark edemeyeceğiniz gibi sürekli düşünüyoruz aslında. Çünkü onun içindeyiz. Otomatik olarak oluyor bu. Fark etmeyeceğiz ama sonunda mesela programın sonunda ya da bir süre sonra kendinizdeki değişimleri ve dönüşümleri fark etmeye başlayacaksınız ve diyeceksiniz ki bu ne ara oldu? Belki de bakalım neler göreceksiniz. Merakla bekliyorum. Grubu kullanmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.